Oto Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aracımız Volkswagen Tiguan 1.5 TSI. Kronik problemlerinden bahsedeceğim. Gelin hep birlikte neymiş detaylarını inceleyelim arkadaşlar. Kronik problemleri başlık altına aldım. Hepsinin üzerinden yorumlayarak geçeceğim arkadaşlar. En başta DSG şanzımanla ilgili başlayacağım. DSG şanzımanla ilgili zaten birçok videom var. Özellikle sadece DSG şanzımanı anlattığım birçok videom var arkadaşlar. Bunu da zaten kanalın içerisinde bulabilirsiniz. Buraya bir yere de bırakırım. Arkadaşlar DSG şanzıman kısacası kalkışlarda titreme, dönüşlerde titreme ve vites geçişlerinde vuruntu, aynı zamanda vites geçiş aralıklarında düzensizlikle meydana geliyor. DSG şanzımanın tamamı arızalı olmasa da kavrama ve mekatronik arızasıyla karşılaşabiliyoruz. Kavrama arızası yine yolda bırakmaz arkadaşlar sizi. Ama mekatronik arızası olduğu zaman hem maliyeti yüksek hem de yolda bırakır sizi. Kısaca bundan bahsetmiş olalım. Arkadaşlar Tiguan'ın dizel araçlarında DPF problemi diyorlar. Yani birkaç kullanıcı bundan dolayı şikayette bulunmuş. Tiguan'lara özel değil aslında bu. Dizel bütün araçlara özel. DPF zamanla dolabiliyor. Özellikle kısa mesafe kullanımlarda dolabiliyor. Onun haricinde çok sıkışık trafiklerde kullanıyorsanız dolabiliyor. Veya düşük devirlerde kullanırsanız DPF dolabiliyor. Ya bunların DPF'de olmasının sebebi bunlar. Yine DPF ile alakalı, yani dizel partikül filtresi ile alakalı da özellikle detaylarını paylaştığım bir videom var. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Hem DPF'in nasıl temizlenmesi gerektiğini anlattığım, hem de dizel partikül filtresi nasıl dolar, bunlardan bahsettiğim videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Faydasını göreceksiniz, bilginiz olsun. Özellikle 1.4 TSI motorlarda yüksek yağ tüketimi şikayetleri bulunmaktadır. Ben bununla alakalı çok fazla şikayet görmedim arkadaşlar. Ama yeni nesil 1.5 TSI'larda gördüm. Bu da sadece Tiguan'a özel değil, Volkswagen grubunun birçoğunda mevcut. Ama tabii bunu çözümlediler diye düşünüyorum. Son zamanlarda çok fazla duymuyorum. 1.5 TSI'larda evet, yani bakıma yaklaşmadan da olsa yaklaşık 1 litreye yakın motor yağı eksiltmesi duydum ben de. Bu da daha öncelerinde böyle bir, yani 1.4 TSI'larda eksilttiğinde performansa dayalı olduğunu düşünüyorduk. Tabii evet, performansa dayalı yarım litrede olsa bakıma yaklaştığın süreçte eksiltme olabiliyor.
Ama 1.5'lerdeki sorun tam anlamıyla net değil ve bunun hakkında çok fazla yorum yapamayacağım. Ama yine de çok sık olmasa da 1.5'lerde motor yağında eksiltme var arkadaşlar. Onun haricinde süspansiyon ve amortisör problemleri, amortisörlerin erken yıpranması. Volkswagen grubunda arkadaşlar ben amortisörlerde erken yıpranma diye bir şey duymadım, görmedim. Yıllarca Volkswagen grubunda çalıştım. Volkswagen'lerin amortisörleri gayet dayanıklı. Süspansiyonu bazılarında sert, bazılarında yumuşak tabii. O aracına göre değişiyor. İşte Golf'te serttir, Tiguan'da yumuşaktır. Yani daha çok spor araçlarında tabii ki daha sert olmak zorunda. Çok fazla esnemesin, yol tutuşu iyi olsun diye. Ama amortisörlerin erken yıpranması diye bir şey duymadım. Ve çok nadirdir, varsa binde birdir müşteriler yani. Salıncak burçları birçok markada var arkadaşlar. Salıncak burcu sıkıntısı. Salıncak burçları özellikle şu andaki bulunduğumuz mevsimde soğuk havalarda yağsız ve kuru kaldığı için malzeme sertleşiyor. Ve sertleşmesinden dolayı da özellikle setlerden geçerken gacır gucur ses yapabiliyor arkadaşlar. Frene bastığınızda falan gacır gucur ses yapabiliyor. Bu salıncak burcunun özellikle Volkswagen yağı var. Bunun için üretilmiş arkadaşlar. Üretici firma geliştirmiş. Bununla alakalı özel bir yağ var. Bu özel yağ kullandığınızda sizi bayağı bir uzun süre götürüyor. En azından bir sonraki bakıma kadar gacırtısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Elektriksel arızalar demiş bazı kullanıcılar. Merkezi ekran ve multimedya sistemi. Multimedya sisteminde Skoda'larda da duydum arkadaşlar. T-Roc'ta da var bu. Yazılım güncellemesiyle alakalı bir problem var. Yani şöyle aslında yazılım güncellemesini nasıl bağlayacağım söyleyeyim. Android ekranlarda, yani multimedya ekranında donma, takılma ve açılıp kapanma gibi sorunlarla karşılaştı kullanıcılar. Bunun sebebi ise yazılım güncellemesiyle ilgili. Üretici firma hemen bir yazılım güncelledi ve geliştirdi. Yazılım güncellemesiyle gideriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok çok yani multimedya ekranı değişmiyor. Ondan bilgim var yani. Gelelim sensör problemleri diyor. Park sensörü, kör nokta uyarı sistemleri ve geri görüş kamerasında zamanla arızalar. Geri görüş kamerası ile alakalı belki hani fabrikasyon bir hata olabilir. Birkaç tane duymuştum geri görüş kamerası ile alakalı. Ama park sensörü, normal standart park sensörü ile alakalı çok bir şey duymadım. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, aracınızın ön tamponunda park sensörü varsa eğer plakalarınızı Ona göre ayarlayın. Genelde plakalık takıldığı zaman park sensörleri bunu görüyor arkadaşlar. Siz normal seyrinizde de gitseniz, önünüzde araç olmasa da bu park sensörü önünüzde bir şey varmış gibi algılıyor. Plakalığı gördüğü için de sürekli sürekli dırt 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 diye ötüyor ve ekranda da bir şey görüyormuş gibi oluyor. Bilginiz olsun. Ön tamponda park sensörü olan araçlar bana kalırsa plakalıkla değil plakanızı yapıştırmanızı tavsiye ediyorum. O şekilde giderilebilir böyle bir sorun varsa. Tiguan'daki start stop sistemi nedeniyle akünün ömrü daha kısa olabilir ve sık değişim gerektirebilir. Arkadaşlar, start stop olan bütün araçlarda zaten akü ömrü bir nebze daha az olabiliyor. Ama tabii zaten start stoplu araçlara da start stoplu akü kullanılıyor. Onların aküsü de farklı olduğu için ona göre tasarlanmış. Ama yani ben start stop'u günümüzde kaç kişi kullanıyor? Gerçekten kullanan varsa yorumlara yazsın. Start stop'u ben çok fazla kullanmıyorum. Tavsiye de etmiyorum. Çünkü her defasında marş yapıyor arkadaşlar. Yani her start stop devreye girdiğinde her defasında aküden güç alıyor ve marş yapıyor. Her defasında bunu yaptığını düşünürsek eğer akü belli bir zaman sonra bozulabilir ve daha erken bitebilir ve start stop'unuzla alakalı da bir problem yaşayabilirsiniz. Onun haricinde akü çok fazla, yani çok az da zayıf olsa start stop'unuz devreye girmeyebilir. <clears throat> Bunu da geçtim arkadaşlar. Bu arada kış mevsimine girdik sayılır artık, yani kıştayız. Akülerinizi ölçtürün arkadaşlar, bilginiz olsun. Aracımız zaten işte özellikle kar yağdığı dönemlerde birkaç gün yatabiliyor, kullanmıyoruz. Kullanmadığınız dönemlerde de ara sıra şöyle bir turda olsa atsanız çok iyi olur. Akü toparlamış olur. Ya da ara sıra marş yapmanız yeterli olabilir. Turbo arızalı, turbo şarj ünitesi özellikle yağ bakımı düzenli yapılmadığı durumlarda turbo ile ilgili sorun yaşayabiliyormuş bazı kullanıcılar. Arkadaşlar zaten bu Tiguan'a özel değil. Bakımlarını düzenli yaptırmadığın her araçta turbo ile alakalı, eğer araç turboluysa turbo ile alakalı problem yaşayabilirsin. Bu çok doğal bir şey. Yani sen hem bakımlarını düzenli yaptırma hem de araçtan performans bekle. Bu çok yanlış bir şey. Şimdi sen birkaç gün kendine bakmadın mı kendinden verim alabilir misin? Alamazsın. Aracımız da aynı şekilde yani. Sonuç olarak kendine bakıyorsan aracına da bakman lazım ki o da sana karşılığını verebilsin. Sen düzenli bakımlarını yaptırırsan ve yetkili serviste yaptırırsan, özellikle aracın 10 yaşını geçmediyse ya da işte 4-5 yaşlarındaysa eğer yetkili serviste yaptırıyorsan zaten sen her bakıma gittiğin zaman yetkili servis bunun genel kontrollerini yapıyor. E, Yağ kaçağı var mı vesairesi var mı, turbo kontrolü vesairesi falan. Zaten bunların hepsi yapılıyor ki zaten bunun kontrolü yapılmadan önce turbo ile ilgili bir problem varsa siz zaten mutlaka fark edersiniz. Araçta bir çekiş düşüklüğü yaşarsınız. İster istemez belirli problemler meydana gelir arkadaşlar. Turbo dediğim gibi yani yüksek kilometrelerde, normal şartlarda yüksek kilometrelerde karşımıza çıkabilecek bir arıza. Bu çok normal ve doğal bir şey. Ama düşük kilometrelerde örnek veriyorum işte bu araç kaç binde? 36.500'de bu araç. 36.000'de turbo ile ilgili bir problem varsa ve sen bakımlarını düzenli yaptırdıysan bu senlik bir durum değil. Parçanın yapısal bozukluğuyla alakalı bir durum ve üretim hatası olabilir ya da kronik bir problem olabilir. Ya turbonun kendisiyle alakalı bir problem. Senin yapabileceğin bir şey yok. Bundan dolayı da zaten ben hemen hemen her videomda söylüyorum arkadaşlar. Aracınız çok fazla yeni ise yetkili servisten gitmekten kaçınmayın. Çünkü yetkili servise gitmezseniz bazen görüyorum adam sıfır araba almış, sıfır arabasını götürüyor dışarıda serviste yaptırıyor. Sonra bir yaptırıyor, iki yaptırıyor. Üçüncüsünde bir problemle karşılaşıyor. Ya abi üretim hatası. Ya abicim üretim hatası da sen bunu dışarıda yaptırıyorsun ve servisten destek almak istiyorsun. Yani sana servis destek vermediği zaman da şikayette bulunuyorsun. Ya sen servise yaptırdın mı yaptırmadın. O zaman destek alamazsın kardeşim. Ama sen serviste yaptırmaya devam edersen, özellikle yetkili serviste yaptırırsan aracının bakımlarını düzenli bir şekilde, aracın, yani Volkswagen grubu için söylüyorum, genelde bunların garantisi zaten 2 yıl. 2 yıl sonrasında da eğer sen yetkili servise devam ediyorsan zaten yetkili servis sana iyi niyet desteği veriyor. Ama sen hem yasal garantin bitmemiş hem de yetkili servise gitmiyorsun. Sonra da aman aman turbom bozuldu, bu üretim hatası diyorsun. Kardeşim sen dışarıda arabaya nasıl bakım yaptırdın belli değil. Hangi parçayı kullandın belli değil. Ya bunların hepsi zaten üretici firma tarafından, yani yetkili servise gittiniz arızadan dolayı ama dışarıda yaptırmışsınız bütün servis bakımlarını. Yetkili servis zaten kayıtlardan görüyor senin burada yaptırmadığını görüyor ve sana zaten hiçbir şekilde destek vermiyor arkadaşlar. Özellikle aracınız 5 yaşında geçmediyse ben yetkili servise gitmenizi tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Ha ben yetkili servise gitmek istemiyorum, maliyetler çok yüksek diyorsanız arkadaşlar bununla ilgili özel servisler de var. TS 12047 belgesi olan servisler size bu şekilde destek veriyor. En azından üretici firmanın doğruladığı ve önerdiği parçaları kullanıyor. Yani aracınızla alakalı bir problem olsa dahi yetkili servisten destek alabilirsiniz yine aynı şekilde arkadaşlar. Başına gelen illaki vardır.
Bunu geçtim. Kapı fitilleri ve izolasyon, rüzgar sesiyle alakalı birkaç şikayet almış arkadaşlar bazı kullanıcılar. Ben bununla alakalı çok fazla problem duymadım açıkçası. Ama birkaç kullanıcı, yani benim videolarıma da yorum geldi. Özellikle bundan önce T-Roc çekmiştim. T-Roc videomda da birkaç kullanıcı fitillerle alakalı problem olduğunu söyledi. Rüzgar sesi geliyormuş. Yani bununla ilgili yetkili servisler, aracınız çok yeniyse yetkili servisler, hatta yetkili servis demeyeyim, özür dilerim. Üretici firma bununla alakalı birkaç şikayetten sonra artık geliştirme yayınlıyor arkadaşlar. Yetkili serviste yayınlanan bültenler de sen servise gittikçe aracına uygulanıyor. Bilgin olsun. Varsa böyle bir problemin yetkili servisten destek almanı rica ediyorum. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Ya Tiguan'la alakalı çok aşırı aşırı böyle kronik bir problem diyeceğimiz bir şey yok. Tiguan kullanıcıları da zaten yorum yapacaktır. Ama benim ek olarak bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Özellikle sunroof olan araçlar, sunrooflu Tiguan araç sahipleri. Arkadaşlar sık sık sunroofunuzu temizlettirin. En azından her bakıma gittiğinizde bir kontrol ettirin. Özellikle yaz aylarında ağacın altına çekiyorsunuz, sağa sola çekiyorsunuz, toz pislik giriyor vesaire oluyor. Bu sizin hem sunroof mekanizmanıza zararlı hem de arkadaşlar kirlendiği zaman sunroof giderleri tıkanıyor. Sunroof giderlerinin tıkanmasından sonra da arkadaşlar aracınızın içerisine su alır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok yüksek maliyetler ödersiniz. Sunrooflu araç var. Sunroof giderleri tıkandı. Arkadaşlar sağda ve solda sunroof giderleri var. Önde ve arkada. Sağda solda. Sunroof giderleriniz tıkandığı zaman su giderleri sağa ve sola aracın içerisine su verir arkadaşlar. Buna gerçekten dikkat edin. Çok önemli. Yani yeni aracınız varsa zaten yazık günah olur arkadaşlar. Boşuna bu kadar maliyet harcamanıza gerek yok. Gerçekten yüksek maliyetler çıkabilir. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa bir sorunuz yorumlarda tartışabiliriz. Yorum yapmaktan çekinmeyin, soru sormaktan çekinmeyin. Gerçekten hani birbirimize yardımcı oluyoruz. Belki eski yorumları vesaireleri falan görüyorsunuzdur. Videolarımızda birçok yorum var. Sağ olsun arkadaşlar yorum yapıyorlar, eleştiriyorlar, saygı duyuyorum. Ve aynı zamanda varsa bir sorun tartışıyoruz, yardımcı oluyoruz ve Instagram'dan yazan arkadaşlar da var bana. Servisle alakalı da destek verebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Varsa bir probleminiz, sorunuz, videoya yorum yapmanızı bekliyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.